Suriye'de Nusayrilerin kalesi olarak bilinen Lazkiye ve Tartus kentlerinde devrik Esad rejim unsurlarıyla isyana kalkıştı. Sonra geri adım attı. İsyanın arkasındaki isim rejim artığı Giyad Süleyman Dala. Dala, Beşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad komutasındaki eski dördüncü Tümen komutanı. Devrik rejimin en kanlı generallerinden biri olan Dala, Esad'ın Guta katliamının mimarlarındandı. Öyle ki aslında savaş suçlusu olan Dala'ya Esad rejiminin verdiği isim Guta Aslanı'ydı. Şam'da sivil halka yönelik katliamların ve yüzlerce kişinin açlıktan öldüğü kuşatmalarda onun imzası vardı. Arkasındaki güç ise rejimden çok İran'dı. Devrik EsadRejimi Generali Dala, Suriye'deki halk devriminden aylar sonra altı Mart'ta yayınladığı işte bu bildiriyle isyanı ve direniş örgütü kurduklarını duyurdu. Kendisini de Suriye Kurtuluş Askeri Konseyi adlı isyan örgütünün lideri ilan etti. Dala isyanının merkezi, Nusayrilerin yoğun yaşadığı Lazkiye'nin Cebele bölgesi. Burası, Esad hanedanlığının etkili olduğu bir yerdi. Lazkiye ve Tartus'taki EsadRejimi artığı unsurlarca, Suriye askerleri ve polislerine pusu kurularak eş zamanlı ve organize saldırılar düzenlendi. Onlarca Suriye askeri şehit olunca Şara yönetimi harekete geçti. Halep, Cerablus, İdlib gibi bölgelerden on binlerce askeri bölgeye sevk etti. Hava kuvvetlerini devreye aldı. Bu hamle isyanın büyümesini engelledi. Suriye lideri Ahmet Şara da yayımladığı görüntülü mesajla ulusal birlik vurgusu yaptı. Suriye'yi özgürleştirme ve mevcut yönetimi devirme çağrısı yaparak bölge halkını konseye katılmaya davet eden isyancı Dala'ya, yıllardır savaş ve silah seslerinden bıkan halk hükümetin arkasında durarak yanıt verdi. Suriye halkı, Şam yönetimine destek için gösteriler düzenledi. İşler istediği gibi gitmeyen isyancı lider Giyad Süleyman Dala geri adım attı. Yayınladığı bildiride mezhepçiliği ve şiddeti reddettiğini iddia etti. Ancak bu isyanın arkasında kim var sorusu hala tartışma konusu. Esad yanlısı grubun Lübnan'daki Hizbullah ve Iraklı milislerden mali destek, P K K'nın Suriye kolu P Y D, Y P G'den de lojistik destek aldığı öne sürülüyor. Çatışmaların başlamasından bir gün önce İran'ın üst düzey isimlerinden Ali Ekber Velayeti'nin Şam yönetimini iç savaşla tehdit etmesi ve Suriye'de her an bir iç savaş çıkabilir ifadelerini kullanması da dikkat çekici bir unsur.